Evet sevgili seyirciler, yeni çıkarılan Büyükşehir Yasası'nın Türk köylüsüne ve Türk tarımına ne gibi etkileri olduğunu değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu konuda sivil toplum kuruluşlarının görüşlerini alıyoruz.
Bir şehri teşekkür mektubu gönderiyor Et Balık Kurumu Genel Müdürlüğü'ne. Bizi hayvancılık, darboğaza giren hayvancılığımızı e, darboğazdan çıkarttınız, teşekkür ederiz, refaha erdirdiniz diye.
Hemen bu manada Fransa'nın olayını soracağım ben de. Sayın Mehdi Eker'e e, şövalye nişan, nişanesi verildi.
Evet, en büyük, en büyük devlet nişanı. Tabii bir milyar dolara yakın Fransa'da net ve hayvan ithal edildi. Hayvancılığımızı kalkındırdığınız şeklinde en büyük nişanelerinden bir tanesi ne şövalye nişanını taktılar Sayın Bakanımıza. Bu şekilde yani e, Türk e, Fransa tarımına hizmet ettiğiniz şeklinde diye söylemek istiyorum.
Siz Büyükşehir Yasası'nı e, bu işin uzmanı olarak, e, kırsalın uzmanı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz bunu geçen hafta içerisinde bir sempozyumla değerlendirdik. Hatta iki tane de bu şekilde biz bunu sempozyumda bütünleşen şehir, parçalanan kırsal dedik. Aslında şehir bütünleştiriliyor gözüküyor ama kırsalında parçalandığını düşünüyoruz. O başlığı atarak konu uzmanlarıyla bir araya geldik. Şimdi en önemli şey, bir gecede şehirli olduk. on altı bin köyümüz bir anda mahalle oldu.
Benim tek istediğim çocuklarımın e, üvey anne elinden kurtarılıp bana verilmesi. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Şu anda o çocukların hayatıyla ilgili gerçekten çok korkularım vardır.
Peki sen e,
Benim kızım da on beş yaşına geldiği zaman onu da zorla verecekler. Oğlum şu anda tedavi, özel rehabilitasyon merkezine gidip tedavi olması gerekiyor. Babası hiçbir şekilde ilgilenmiyor.
On ağaç da olabilir. Ee, ilk girişini yaparız. Bu anlamdaki eğitimleri de biz bölgemizde sahip çıkarız ve o konuda da destek veririz tabii.
evet, o zaman biz bir gün sizi e, projenin e, yetkilileriyle ziyaret edelim.
Memnuniyetle. Olur.
E, on tane ağaç az, biz e, limit size e, is...
Bunu, bunu ben şahsım adına yapıyorum. Tabii belediye adına değil.
Evet.